Arkadaşlar Beş İleri kanalından Veysel ben. Herkese tekrardan merhabalar. Şu anda iki bin yirmi model bir Scala'nın içerisindeyiz. Son gelen, e, versiyonu, son gelen paket. Özellikle, e, ilk çektiğim, e, Skoda Scala inceleme, ön inceleme videosundaki genel eleştirilerden bir tanesi olan, e, dış çekimleri yapamadığımdan, e, bahsedilmişti. Eleştiriler almıştım. Oradaki durumu, aracın durumu biraz farklı olduğu için çekim yapamamıştım. Ancak şu anda daha rahat bir ortamda, daha rahat, benim açımdan daha rahat bir aracın içerisindeyim. E, bu aracın dış çekimlerine ek olaraktan belirteceğim birkaç iç kısımda da birkaç husus daha var. Şimdi bu araç, e, nasıl diyeyim, makyaj demeyeyim de son gelen hani biraz daha bazı parçaları biraz daha farklı olan bir, e, Skoda Scala. Burada ilk dikkatimizi çeken şey bakın direksiyon bölümü. E, muhtemelen hatta şunun poşetini şöyle çıkaralım. Çıkardık. Çok zevkli bir şey. <laughs> E, bu direksiyon, bu direksiyon arkadaşlar yeni Skoda modellerinde genel olarak kullanılacak olan direksiyon. İlk başlarda baktığım zaman benim de çok böyle gözüm alışmadı diyeyim. E, şuralarda boşluklar var. Bakın şöyle yukarıdan göstermeye çalışayım. E, buralar biraz daha değişik bir, e, hava katıyor. Bunun haricinde alt kısmında herhangi bir bağlantı yeri yok. Burası boşta. E, burada değişik bir parça var. Piyano black, e, içi ve dışında krom görünümlü bir kaplama var. Buradaki tuşlar, hani ses açma kapatma tuşu ve buradaki menüler arasında geçiş yapan tuş yine, e, gümüş görünümlü bir, e, sanırım plastik bir malzemeden yapılmış. Direksiyon çok farklı. Derisi falan güzel, yumuş yumuş. Hiç sıkıntı yok kalitesi yönünden. Sadece burada daha çok dikkatimi çeken, e, görünüş anlamında biraz daha farklı. E, bir de bir şey dikkatimi çekti. Buradaki tuşlara hani tabii bu benim ön yargım mı diyeyim, farklı bir şey de olabilir. Biraz böyle hani basit gibi geldi bana. Şu tuşlar fazla içine giriyor gibi geldi. Belki bu arabaya özgü bir şey mi ya da bilmiyorum, bana öyle gelmiş de olabilir. Bir de bakın basınca bir ses geliyor. Hani çok bakın.
Yani çok büyük bir şey değil ama benim gibi böyle biraz e, titiz yaklaşan, bazı konulara titiz yaklaşan bir insan olarak dikkatimi çekti. E, diğerinde bir önceki inceleme videomda var mıydı tam emin değilim. Kapı açma bölgesindeki bu krom biraz, yani şu bölge biraz daha farklı gibi geldi. Arkasında böyle delikli bir doku var. Ee, bir de bu biraz daha dışa çıkık gibi. Var mıydı yok muydu inanın tam hatırlamıyorum. Yorumlara yazarsınız siz de arkadaşlar. Bu arada aracı önceden incelemedim. Ee, şu anda fırsatını bulur bulmaz, yani sıcağı sıcağına bu videoyu çekiyorum. Daha öncesinde herhangi bir kurgu, herhangi bir metin, herhangi bir aklımda bir tasarım yapmadım. Genelde videolarımı da böyle biraz daha böyle heyecanlı, biraz daha tırnak içinde amatör bir şekilde çekmek istiyorum. Ee, bu beni, benim yapımı daha iyi yansıttığını düşündüğüm için. Buralar güzel bir kaplamayla kaplı. Buralar zaten bildiğimiz Skoda yumuşaklığında. Özellikle şu üst göğsün üst kısımları da zira öyle. Buralarda falan herhangi bir değişiklik yok. Koltuklar da aynı görünüyor. Burası da çok eleştirilmişti. E, arabayla ilgili olan eleştirilerden. Manuel vites e, kolu gerçekten bu arabaya pek yakışmamış. Belki önümüzdeki birkaç sene içerisinde bir makyajla ya da kasası ileride değişirse orada da bir e, güncellemeyle bu elektronik hale gelebilir. Sanki burada bir alt yapısı var gibi geldi bana ama e, tam emin değilim. Muhtemelen bir sonraki makyajda ya da bir sonraki kasa değişiminde burası Golf'lerdeki gibi elektrikli bir hale gelecek. Buralarda işte Simply Clever anlayışına özgü olarak böyle farklı farklı şeyler var. Bunu daha önce görmemiştim. Bakın bunu böyle çeviriyorsunuz. Böyle içine hem bozuk para falan atabileceğiniz hem de böyle güzel mantıklı bir çevirme, e, yani saklama gözü çok mantıklı ayarlanmış bir aparat var. Şöyle çıkartabiliyoruz. Küllük gibi aslında. Yani küllük aslında da. E, bakın burada da bir e, kademesi daha var. Yani gayet güzel. Bu da değişik bir e, parça diyebilirim. Bakalım Çek Cumhuriyeti'nde üretilmiş vesaire vesaire. Hatta şu yanlarının tırtıklı olması da açıp kapamayı kolaylaştıran bir durum. Kol dayamamız aynı zaten standart. Ee, eleştirdim, benim eleştirdiğim durumlardan bir tanesi kol dayama yukarı doğru durmuyor. Öyle bir kademesi yok. Sadece ileri ve geri olarak e, bir konumda. Başka da diyeceğim, bu aracın içerisinde araçta seksen yedi kilometrede hayalet göstergemiz mevcut. bir altı dizel otomatik bir kombinasyonla geliyor. Diğer konuda zaten bir önceki videomda da bahsetmiştim. Klima üfleme butonları, klima üfleme hızı için maalesef ekrandan yapmamız gerekiyor. Bu da sürüş güvenliği açısından maalesef olumsuz bir durum.
Başka da iç kısımla ilgili söyleyeceğim çok bir şey yok. Dolu olan paketlerde buralar, e, şöyle göstereyim. Buralara tabii diğer tuşlar da geliyor. İşte muhtemelen e, dinamik şase olabilir. E, işte diğer şu an aklıma gelmeyen özellikler falan, buralar boş maalesef. Anahtarsız çalıştırmamız mevcut aracımızda. Anahtarsız giriş de var. Yani şu aşamada güzel bir araba. Şimdi e, ilk ilk videomda, e, Scala'nın ilk videosunda gerçekten biraz böyle e, acımasızca eleştirdiğimi düşündüm. Daha sonraki tekrar izlediğimde ve aracı ara ara tekrar incelediğimde e, fikirlerim genel itibariyle çok değişmedi. Yani e, özetle söylemek gerekirse e, bu araç e, bir bu araç bir e, şey değil, hani bir Golf'ün, Leon'un e, yeni kasadan bahsediyorum. Bir direkt olarak rakibi diyemem açık konuşmak gerekirse. Bu daha çok böyle hani C segmentinin premium kanadına değil de premiumun bir altındaki kanadına daha çok e, hitap eden bir araba ve ona hitap eden bir kullanım kitlesi olduğunu düşünüyorum. E, bu noktada yani bir işte A serisi, C serisi, bir serisi, işte yeni Golf, e, Audi A üç yeni kasası falan, bunlar gerçekten çok güzel arabalar. Bu araba da çok güzel bir araba. Ancak oradaki premium, e, premium kanadındaki bir araba değil. Bu daha çok işlevselliğin ön planda olduğu, daha çok e, Skoda'nın çizgilerini ve felsefesini daha çok yansıttığı, premium'un bir tık altındaki bir e, konumlandırmaya sahip olduğunu söyleyebilirim. İç kısımda özetle diyeceğim e, esas kısım, farklılık yaratan esas kısım buradaki direksiyon. Gerekirse arka koltuktan da burayı gösteririm size. Bakın buralar gerçekten halen gözüm alışmadı. Şunlar biraz daha çıkık duruyor, şu iç kısımları falan. Belki ileride bunlar bir sıkıntı olur mu? Bunlar böyle de basıyormuş bu arada. İlginç. Bunlara şöyle bakın. Bu fonksiyon da var ama yukarı doğru gitmiyor. Ee, değişik. Altı düz. Herhangi bir şey yok. İki, iki kollu bir direksiyon. Ee, Skoda'nın yeni yüzü diyebiliriz. Karşıda da bir ışık var. Kusura bakmayın, güneş ışığından dolayı ters ışık etkisi yaratabilir. Şimdi bir de bakalım dış, dış kısmına bakalım isterseniz. Aracı şuradan söndürelim. Şu işte e, kaplama, geniş e, alanlar falan, bunlar güzel. Yani işlevsellik için, aile kullanımı için ve buna benzer şeyler için gerçekten güzel bir araba. E, o konuda asla bir itirazım yok. İşte şuradaki alanlar, bu taraftaki alanlar, e, işte yukarı kısımdaki bakın bayağı geniş. Yani gözlüklük de olur, başka bir şey de olur. E, Bayağı geniş kullanım alanları var. Araba bu yönden çok güzel. Ancak bir e, premium kanadında bir araba değil maalesef. Şimdi aracı şöyle önden bakalım. Çok güzel bir mavi renge sahip. Bu arada yan tarafımızda da Kodiaq'ımız, burada da Skoda Superb'imiz duruyor. Bakın gerçekten far grubu olsun, diğer şeyler olsun, alttaki sis farları, jantlar fena değil. Ee, araba genel olarak güzel. Ee, video çekmeden önce Golf Variant'a baktım. Ee, Golf Variant bundan yaklaşık bir yirmi santim kadar biraz daha uzun bir araba. Ama yine de Türkiye'de e, C segmenti hatchbacklerde hani bir Golf Variant'ın Türkiye'ye gelmesini isterdim. Bence ihtiyaç da var. Ee, ancak Skoda Scala belki bu boşluğu doldurabilir. Bakın şöyle gerçekten derli toplu güzel bir araba. Farklı bir tasarım diline sahip. Camın, e, arka camın üzerinde buradaki e, Skoda logolarının yazıları. Hatta buradaki arka silecek de keza camın üzerinde görünüyor. Bakın şöyle bakalım. Gerçekten güzel bir araba. Araçta cam tavan yok. Olsun ister miydim? Şahsi kullanıma ait olsaydı bu araba isterdim tabii ki. Ee, iç ışıklarını da bakalım. Oradan açayım. Sinyalleri, aydınlatmaları nasıl? Bir de onlara bakalım. Bu arada araçta şurada görüldüğü üzere anahtarsız, e, bakın kilitledi şu anda. Tekrar şey yapacağım. E, şöyle tam koyayım. Heh, şimdi oldu. E, anahtarsız giriş mevcut. Şuradan kontağımızı açalım. Şuradan ve şuradan dörtlülerimizi yakalım. Buradaki sinyaller bildiğimiz L E D olarak herhangi bir kayar fonksiyonu yok. Buradaki e, sisler sarı demiştim zaten. E, kısalar beyaz ampul. Altta gündüz ledlerimiz var. Alttaki sinyallerimiz de keza halojen, yani ampullü. Şuradan şöyle bakalım. Uzaktan da göstereyim size. Bakın bu şekilde. Yani çok fazla büyük bir e, şey yok. Böyle büyük bir farklılığı yok. Yani normal bizim V A G grubu araçlarından bir tanesi. Esas farklılık arka tarafta. Bakın videoda da görülüyordur. Kayar bir şekilde arka sinyallerimiz var. Burada keza öyle. E, arka stoplarımız L E D. Gece gayet güzel görünüyor. Hatta camda yansımasını da size şöyle göstereyim. Gayet güzel. Yani e, buradaki bakın Ee, arkadaki arka tampondaki sisler de L E D. Bu da güzel bir ayrıntı. Ee, burada bu tarafta yok zaten. Bir tane var. Ee, şurada e, spo-, arka spoilerin burada bir eki var. Bu da değişik bir tasarım, e, ek, tasarım hilesi mi diyeyim artık. Güzel bir görünüm sunduğunu söyleyebilirim. Bu da piyano bilek kaplı. Yani bu tür durumlarda zaten hani aracın rengine biraz kontrast oluşturacak parçalar arabaya biraz daha görsellik katıyor yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, anahtarsız giriş arka ka- kapılarda mevcut değil. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Aracın içine bindiğimizde bakın direksiyonu şuradan da göstereyim. Şöyle göstereyim. Farklı bir direksiyon. Boyutu yüksek, yani genişliği falan ideal. Çok küçük de değil, bir Peugeot grubu gibi. Çok büyük de değil, ancak ideal olduğunu söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi farklı bir tasarım. Bakın şu yanların e, boşluklu olması, alt iki kollu sağlı sollu olması biraz e, gözlerin ve elin alışması için zamana ihtiyaç olduğunu söylüyor. Bugünkü videomda söyleyeceklerim bu kadar. Arkada dediğim gibi herhangi bir üçüncü, bir önceki videomda da söylemiştim. Üçüncü bir klimamız, üçüncü bölge klimamız mevcut değil. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizin de ekleyeceğiniz şeyler varsa yorum kısmına mutlaka bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.